Buzdolabı su akıtıyor şikayetine geldik. Eğer ki dolabınızın şöyle içerisinde su akıtma şikayetini şöyle içerisinden değilse o zaman dolabınızı çekin. Şöyle. Dolabınızın kompresörünüzün üstünde bakın şöyle motor tası var. Şurada da gördüğünüz gibi su akma deliği var. Ya bu tıkalı olabiliyor ya da bunda zamanla su gelmediğinden dolayı çatlamalar oluşabiliyor bunda haznemizde. Bu sefer dolabınız 8 saatte bir eritme yapar ki aşırı buz tutarak soğutma performansı düşmesin diye 8 saatte bir eritmeye geçer. Eriyen o bu evaptaki eriyen buzlar su halinde buraya akar. Burada da motor ısısıyla onu buharlaştırır. Eğer ki buradaki tasınız delinmişse doğal olarak buraya gelen su dışarıya akabilir. Bu bazen burada olabiliyor. Bazen şöyle altta olabiliyor. Çoğu dolapta böyle kompresörümüzün üzerindedir ama bazısında dediğim gibi yanda da olabilir. Buna dikkat edin, herhangi bir çatlağı falan filan var mı diye. Bu şekilde eğer çatlak olursa buzdolabınızda çünkü su akıtma şikayetiniz oluşabilir.